Mardin'in mimari yapısının ve tarihi dokusunun ortaya çıkarılması için yürütülen çalışmalarda tarihi yapıların önüne inşa edilen betonarme yapıların yıkım işlemleri devam ediyor. Mardin Valisi ve Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mahmut Demirtaş, Artuklu ilçesi Yeniyol Mahallesi'nde bulunan 5 katlı 20 daireli betonarme binanın yıkım çalışmalarını başlattı. Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nca alınan karar doğrultusunda Mardin'in tarihi ve kültürel dokusunu bozan, sit alanı içerisinde bulunan betonarme binaların yıkım işlemleri devam ediyor. Güvenlik önlemlerinin ardından ekiplerin yıkım çalışmasını izleyen Demirtaş, çalışmanın ardından Mardin Kalesi, Ulu Camii ve tarihi yapıların daha görünür olacağını kaydetti.
Göreve geldiğimiz günden beri Mardin'de, özellikle Mardin merkezinde sit alanı içerisinde bulunan tarihi yapıyı bozan binalar teker teker yıkmaya başladık. Bu binaların büyük bir kısmı betonarme binalar veyahut da işte tuğlalarla, piketlere yapılmış olan binalar. Biz inşallah bu sit alanı içerisindeki bulunan binaları, daha önce malumunuz biliyorsunuz bunu biz kuruldan almıştık bu kararı. 240 tane binayı yıkım kararı alınmıştı, yıkmak vermiştik. Bugün inşallah kısmet olursa bu binayı yıkıyoruz. Büyük bir bina. Yaklaşık 5500 metrekare büyüklüğünde büyük kapalı olan bir bina. 20 tane daire var burada. Bugüne kadar toplam 180'e yakın bina yıktık. İnşallah kısmet olursa yıkmaya devam edeceğiz. Amacımız bu sit alanı içerisindeki bulunan bu betonarme binaları tamamen yıkmayı düşünüyoruz. İnşallah turizmi daha canlandırmak için vatandaşlarımızın buranın bir cazibe merkezi olduğunu, buranın hakikaten hem dillerin ve dinlerin kenti olduğunu, buranın bu bölgenin bir merkezi olduğunu herkes inşallah en yakın zamanda bunu daha güzel bir şekilde görecek diye düşünüyorum. Şimdiden hayırlı olsun inşallah.
Mardin Valisi Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mahmut Demirtaş proje çerçevesinde toplamda 29 milyon harcama yaptıklarını belirtti.
Amacımız, tahmin ediyorum 1000'e yakın bina var. Bu binaların tamamını yıkmayı düşünüyoruz. Tabii burada da Çevre ve Şehircilik Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. O sağ olsun bize yaklaşık bir 18 milyon civarında bir hibe bütçesinden bize bir ödenek gönderdi. Yaklaşık biz 11 milyon civarında bir harcama yaptık. Toplam bir 29 milyona yakın bir ödeme yapıldı burada. Yani bu çevreyi inşallah en güzel bir şekilde güzelleştirecek.